Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Adem Uçar'la Kartal'daki kültür sanat etkinlikleri üzerine söyleşi söyleşi yapan e, Nilgün Çidem. Evet.
Ee, Kartal Belediyesi'nin mottosu, Kartal'ın spor, kültür ve sanatta merkez olması iddiası hep dile getirildi. Bu kapsamda yapılan çalışmalarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Hmm. De, e, hepiniz hoş geldiniz. E, belediyemizde sizleri ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. Evet, belediye başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in aslında e, mottosu ve biz de ekip arkadaşları olarak elimizden geldiğince e, başkanımızın düşünceleri doğrultusunda e, bu çalışmaları yürütüyoruz. Evet, Kartal çok köklü, köklü bir e, geçmişe sahip. Yani e, İstanbul'un hele hele Anadolu yakasının en e, köklü belediyelerinden birisi. Dolayısıyla e, kültürün, sanatın ve sporun başkenti şiarıyla çıktığımız bu yolda e, önemli adımlar atıyoruz, atmaya da devam edeceğiz. E, evet, özellikle e, kültürel etkinlikler, çok genel bir soru sorduğunuz için nereden gireceğimi ben de bilemiyorum ama e, kültürel etkinlikler konusunda evet, yetişkinlere yönelik tiyatrolarımız, çocuk tiyatrolarımız, konser organizasyonlarımız, ya, ya, şu an içinde bulunduğumuz günlerde Ramazan organizasyonlarımız kültürel manada ve e, iftar çadırları ve iftar sokak iftarlarıyla halkımızla buluşmaya gayret ediyoruz.
iki bin yirmi beş yılı kültür sanat programında neler var?
Şöyle, e, birçok etkinliğimiz var ama belki de lokomotifi diyebileceğimiz iki tane iş söyleyebilirim. Biri kitap fuarı ki okullar kapanmasına yakın bir dönemde yapacağız. Geçen yıl e, farklı nedenlerle yapamamıştık. Ama e, gerçekten de çok büyük bir organizasyon olan kitap fuarımızı yine Kartal Meydanımızda e, tüm İstanbullu kitap severlerle buluşturacağız. Yine bir diğer organizasyonumuz Uluslararası Halk Oyunları Festivali. Çünkü dedim ya, Kartal çok köklü bir kültürel mirasa, geçmişe sahip. Hani bu noktada e, bizlere abilik yapan, önderlik yapan üstadlarımız da var, derneklerimiz de var. Bu dernek ve üstadlarımızla beraber Halk Oyunları Festivalimizi uluslararası boyutta bu yıl tekrar yapacağız. Haricinde milli gün ve haftalarda, milli bayramlarda e, rutine dönmüş olan organizasyonlarımız, panel alayımız devam edecektir. Ee, yine kültür merkezi organizasyonlarımız, sokak organizasyonlarımız da devam edecek tabii ki.
Ee, Kartal'da bulunan kültür merkezlerinde aylık programlar gerçekleştiriliyor mu? Halkın ilgisi ve katılımı nasıl?
Şöyle ki, tabii ki etkinliklerimiz <clears throat> yoğun bir şekilde devam ediyor. Özellikle tiyatrolarımızda Kartal'ın çok köklü bir tiyatro geçmişi de var. Tiyatroya Kartal halkımız çok e, ilgi duyuyor yetişkin tiyatrolarında. Tabii e, tiyatroyu ya da sanatı A, B diye ayırmak her ne kadar ne kadar doğrudur bilmem ama e, mecburen e, bazı şeyler ifade etmek için bu kategorizasyona girmek zorundayım. A sınıfı dediğimiz oyunlar, B sınıfı dediğimiz oyunlar, e, yani Kartallı sanatçılarımız, tiyatro gruplarımızın da olduğu oyunlarımız yine çok ilgi görüyor. E, tiyatro oyunlarımız dolu, çocuk tiyatrolarımız zaten full, bütün kültür merkezlerimizde e, Kartallı komşularımız çocuklarıyla beraber hafta sonları geliyor. E, ara tatillerde, sömestrde, e, yine sömestr şenliğimiz ve tatil etkinliklerimizde çocuk sineması, çocuk tiyatrosu ve eğlenceli çocuk aktiviteleri fazlasıyla e, ilgi görür durumda.
İlçedeki özel tiyatrolarla ve kültür kuruluşları ile birlikte etkinlikler yapılıyor mu?
Şöyle, e, tabii ki yapmaya gayret ediyoruz. Mesela tiyatro haftası, e, yirmi yedi Mart tiyatro haftasında e, yine tiyatro gruplarımızla, Kartallı tiyatro gruplarımızla, burayı özellikle vurgulamak isterim. E, çünkü kalkınma yerelden başlar, bunu biliriz. Kartal'ın değerlerine sahip çıkmak isteriz, istiyoruz da. E, o arkadaşlarımızın da mihmandarlığında organizasyonlarımız var. Bundan sonra da olacak. Ama e, önceliğimiz her zaman için Kartallılardır, Kartallı komşularımızdır.
Kartal Belediyesi Kent Konseyi gibi Kültür Sanat Konseyi kurup ilçedeki yazar, sanatçı ve kültür kuruluşları ile birlikte geniş katılımlı ve nitelikli kültürel projeler gerçekleştirilebilir mi?
Ya tabii ki gerçekleştirilebilir. Zaten kent konseyimizin adını kullandığınız için söylüyorum.
Evet.
Kent konseyimizle e, çok sağlıklı bir iletişim ağımız var. E, Kültür Sanat Komisyonu da var kent konseyimiz bünyesinde. Onların görüş ve önerilerini tabii ki alıyoruz. E, haricinde Kartal'da faaliyet gösteren Edebiyat Derneğimiz bir tane var. Çekset isimli, mesela onlarla sürekli iletişim halindeyiz ama haricinde de Kartallı yazarlarımız, şairler, şairlerimiz, tiyatrocularımız e, ve ses sanatçılarımızın da görüş ve önerileri doğrultusunda e, çalışmalarımıza yön vermeye çalışıyoruz.
Kartal'da tiyatro festivali yapılması düşünülüyor mu?
Kartal'da tiyatro festivali tabii ki düşünülüyor ki yaptık biz bunu. Yıllar yılı yaptık. Nasıl oldu? Maltepe Üniversitesi İşbirliği ile üniversiteler arası tiyatro festivali yapıyorduk biz. Sonra Doğuş Üniversitesi ile de yaptık biz bunu. Pandemiyle beraber ara verdik ve bir eksik kaldığımız yönlerden birisidir ama inşallah bunlara da tekrar devam edeceğiz. Kutluyoruz. Ee, ama kesinlikle haklısınız. Bazı pandemiyle e, es geçtiğimiz ya da ara verdiğimiz, yapamadığımız, çeşitli sebeplerden dolayı yapamadığımız festival ve organizasyonları tekrar döneceğiz tabii ki.
Bu yıl Kartal'da kitap fuarı düzenlenecek mi? Fuar programı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yani bu yıl Kartal'da az önce de bahsettiğim gibi kitap fuarımız düzenlenecek. Bu e, fuarımız on beş gün öncesinde yapmayı planlıyoruz ki çocuklarımız e, tatilde okuyacakları kitaplara e, belli yayın evlerine bağlı kalmak zorunda kalmasın. Gelsin buradan seçsin velileriyle beraber. Yazı çok kaliteli ve sağlıklı, e, doğru bilgilere ulaşacak şekilde geçirsinler isteriz. O açıdan bir e, amacımız var. E, aslında sanatın birçok disiplinini kitap fuarında bulabilirsiniz. Orada konser organizasyonlarımız olacak, tiyatro gösterileri, stand-up gösterileri de olacak, söyleşilerin yanı sıra. Evet, e, bu yıl her yıl olduğu gibi üzerine katarak yine devam edeceğimiz çok kaliteli bir kitap fuarı organizasyonumuz mevcut.
Kartal ilçe merkezinde sinema, tiyatro, resim sergileri etkinliği yapılan çok amaçlı bir kültür merkezi açılabilir mi?
Şöyle, e, bu saydıklarınız kültür merkezlerimizde zaten yapılan organizasyonlar ama e, Hasan Ali Yücel Kültür Merkezimiz Kartal Merkezi'nde ve herkesin anısının hikayesinin olduğu bir kültür merkeziydi. Orada bunları yapıyorduk merkez olması münasebetiyle. Tabii yeni projelendirmeyle e, onun burada açıklamasını yapmayayım. E, belediye başkanımız bununla ilgili zaten gerekli düzenlemeyi yapıyor. E, Kartal Merkezi'nde modern şartlara uygun, Kartal'a yakışır bir kültür merkezi projemiz zaten var. Orada bunlar yürüyecektir ama özel teşebbüsü yapmış olduğu bir sinema salonu olmasını ben de isterdim. Ama maalesef yok. Ee, sinema salonları maalesef ki A V M'lerin içerisine sıkışmış durumda. Ama e, bunun haricinde resim sergilerini kültür merkezlerimizde ve belediye binamızın girişinde bulunan fuaye alanında zaten yoğun olarak ve aktif olarak yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama özel bir teşebbüsün böyle organizasyonlara girmesini ister miyim? Çok isterim ve elimden gelen destek ve katkıyı da sunmaya hazırım.
Kartal Belediyesi İ B B Şehir Tiyatroları ve Devlet Tiyatroları oyunlarının ilçede sahnelenmesi için talepte bulunuyor mu?
Ya geçmiş zamanda bulunduk ama e, şehir ve devlet tiyatrolarının bizim salonlarımıza gelmesi çok zor. Çünkü e, salonlar çok amaçlı salon mahiyetinde yapılan salonlar. Şimdi bu salonlar çok amaçlı. Yani sadece tiyatro için yapılmış salonlar değil. Konser, seminer, toplantı gibi organizasyonlarda da kullanıldığı için şehir tiyatrolarının dekorlarını, sofito yüksekliği, ya genişlik, derinlik noktalarında eksikleri var. Tabii ben bu detayları veriyorum ama belirtmeyi de unuttum. Ben de bir sanat tarihçisi olarak nacizane e, bazı şeyleri vurgulamak istiyorum. E, dolayısıyla isterim, çok talep ettik. Hatta bırakın şehir ve devlet tiyatrolarını, bazı oyunlar var almak istediğim, atıyorum Selçuk Yöntem'in Amadeus'unu getirmek istiyoruz ama e, sığmıyor. Yani alabilecek bir sahnemiz yok. E, haricinde Okan Bayülgen'in bir oyunu var, şu an ismi hafızamda değil. Yani çok kaliteli oyunlar var ama sahnelere sığdıramadığımız için Richard. Haricinde Büyükşehir Belediye'mizin işte Bülent Ecevit Kültür Merkezi bu iş için biçilmiş kaftan. Ama Büyükşehir Belediye'mize de şey dedik biz, yani şehir tiyatrolarını Büyükşehir'e de getirin istiyoruz. Ee, Bülent Ecevit Kültür Merkezi'ne. Onunla ilgili şehir tiyatrolarının bir çalışması olduğunu biliyorum. İnşallah getirecekler.
İ B B Bülent Ecevit Kültür Merkezi, İ B B Şehir Tiyatroları sahnesi olmasına rağmen oyun sahnelenmemesi üzücü. Konunun çözümüyle ilgili süreç var mı?
Bülent Ecevit Kültür Merkezi. Dediğim gibi çok amaçlı bir salon ama çok müthiş bir salon orası. Koltuk kapasitesi üç yüz, yanılmıyorsam üç yüz altmış üç kişilik. Ya o oranda. O sahneye göre, o sahnenin büyüklüğüne ve ihtişamına, teknik imkanların ee, büyüklüğüne göre sah- e, salon kapasitesi çok küçük. O üzücü bir durum. Ama şehir tiyatrolarını az önce de bahsettiğim gibi burayla ilgili planlarının olduğunu biliyorum. Ya Bülent Ecevit Kültür Merkezi gerçekten de çok özellikli güzel bir salon. Yani burada şehir tiyatrolarının sahne almasını ben de çok isterim. Ee, bununla ilgili şehir tiyatrolarıyla bir görüşmemiz oldu. Tekrar tabii ki bunu dile getireceğim. İnşallah yakın zamanda burada şehir tiyatrolarının da temsillerine sahne e, olacaktır ya da sahne alacaktır o temsillerde. E, soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim. E, evet, Kartal dediğim gibi kültürün ve sanatın, hatta sporun başkenti olsun şiarıyla yola çıktık. Bu noktada sadece Kartal Belediyesi'nin e, yapacağı bir şey değil. Bu vatandaşın, Büyükşehir Belediyesi'nin, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının da sunacağı katkılarla olacak bir şeydir. Çünkü Kartal değişen ve gelişen bir kent.
Kartal kentsel dönüşümün merkezi ama bu kentsel dönüşüm kültürel dönüşümle entegre olmazsa bir ayağı aksayan bir e, dönüşüm olacaktır. Onun için e, kültürüyle, sanatıyla, doğasıyla, insanıyla, komşuluk ilişkileriyle güzel bir Kartal, e, güzel bir ilişki ağı düşünüyorum ve umut ediyorum. İnşallah Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in de öncülüğünde bu çalışmalar tüm hızla devam edecektir. E, belli ekonomik e, bir darboğazdan geçiyoruz doğal olarak, ülke olarak, özellikle belediyeler olarak ama bunlar da aşılmayacak şeyler değil, aşılacaktır. Ee, İnşallah daha mutlu, daha güzel yarınlarda e, yine bu etkinliklerimizi dolu dolu yapacağız. Çünkü e, başka bir Kartal, başka bir Türkiye mümkün. Doğada var olan canlıların kendine has özellikleri vardır. Yani her birinin ayrı ayrı özellikleri vardır. Ama hiçbirinde olmayan bir şey vardır, o da bizde. Düşünmek. Biz düşünen canlılarız. İşte bizim ruhumuzu, e, zihnimizi dinlendirebileceğimiz yegane şey de sanattır, kültürdür. Bu noktada kültür ve sanat bizim olmazsa olmazımızdır. Bu şiarla hareket ediyoruz. İnşallah e, daha mutlu, daha güzel yarınlarda hep beraber olacağız.
Değerli bilgileriniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.